Hepinize merhabalar Paratoner Trade ailesinin kıymetli üyeleri. İndikatör kurulumumuzu tamamladığımıza göre sıradaki işlemimiz işlemlere nasıl girmeliyiz ve işlemlere girerken nelere dikkat etmeliyiz? Bugünün konusu long işlemlere girerken nelere dikkat etmeliyiz ve long işlemlere nasıl girilir? Long işlemlere girmeden önce ilk etapta yapmamız gereken şey günlük trendin ne yönde olduğunu tespit etmektir arkadaşlar. Grafiğimizi açtığımız zaman günlük zaman dilimine geldiğimizde bakın B N X örneği önümüzde açık. sekiz Şubat'tan bu yana al trendiyle ilerleyen bir B N X görmekteyiz. B N X'te arkadaşlar yapmanızı istediğim veya yapmanızı gerektiren şey şu şekildedir. Günlük trendimiz alda olduğu takdirde saatlik grafiğimize gelip örneğimizi vereceğimiz günü de göstermek istiyorum sizlere. on üç Şubat gününe özellikle dikkat edeceğiz. Bir saatlik grafiğimizi tekrar açıyorum. Saatlik grafiğe geldiğimiz zaman yapmamız gereken şey, eğer günlük trendimiz al yönlü ise arkadaşlar destek bölgelerinden long yönlü işlemleri denemeliyiz. on üç Şubat tarihine geldiğimiz zaman on üç Şubat saat yedi sekiz aralarında, yedi veya sekiz aralarında destek bölgesinden girilmiş olan bir long işlemin on x bir kaldıraca göre getireceği tahmini kazancımız yüzde iki yüz altmış civarlarındadır. Long işlemlere girerken tabii ki dikkat etmemiz gereken şeyler sadece bunlar değil. Detaylı eğitimlerimizi Telegram üzerinden yapmaktayız. Telegram'a ücretsiz olarak katılıp eğitimlerimizden ücretsiz olarak faydalanmak için açıklamada bulunan adrese tıklayıp aramıza katılabilirsiniz. Bu arada kıymetli arkadaşlarımız, bildiğiniz üzere videolarımızı yeniden oluşturmaya başladık. YouTube üzerine de birazcık ağırlık vereceğiz. Bu süreçte bizlere destek vermek için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, hatta eğer yapabilirseniz yorum yazmayı unutmayınız.